Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özkan, hoş geldiniz. Diğer birlikte Minecraft Pocket Edition Turf Wars'ın bir bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. Herkese iyi seyirler dilerim. Bugün yanımda kim var acaba?
Kim var?
Acaba kim?
Evet hocam, şöyle hemen savunma yerleri yapalım da. Aa, ok sıkma başladı, ok sıkma başladı.
Arkadaşlar lan hop.
Aa yok la, başlamamış galiba, bakayım.
Yo yo, adam öldü, adam öldü.
Tek vuruşta ölüyor, söyleyeyim bu arada arkadaşlar.
Aynen. Cengiz, Cengiz, Cengiz.
Uyuyamayacak.
Aa, alan büyüyor, aynen.
Aa büyüyor bak, alanımız büyüyor.
Alan büyüyor. Şöyle dur, koruma yapmaya gerek var mı ya? Direkt dalalım ya.
Yok gerek yok, direkt adam öldürdüğünde de oluyor da. Şu adamı bir öldüremedim.
Okum bitti lan.
Öldürdüm şöyle.
Adam bizim alana gelince atıyor. Bakın epik bir hareket yapacağım. Çüş. Lan değseydi of süper olurdu. Bak bir de yapacağım. Ömer, Ömer.
Oha, epik hareket, hareket ne lan?
Hareketle hareket. <laughs> Hareket mi dedim?
Evet, yanlışlıkla dedi.
Çüş. Of lan şeyle kaçırıyorum. Hadi bir daha. Vurmadım lan Kerem. Kerem bu ne?
Oba. Ben yine aa yukarı çıkıyor adam bak.
Ha. Dur. Oğlum ben çok iyi vuruyorum da değmiyor. Sorun orada.
Ay, efsane mini games arkadaşlar.
Abi öldü ya. Şansa bak. Kerem nasılsın, iyi misin, onu söylemeyi unuttum ben sana.
Ha, iyiyim, siz nasılsınız?
Abi biz deyiz, nasıl olalım? Şimdi arkadaşlar biraz hızlı başlangıç oldu ama videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim.
Aynen.
Bildiğiniz gibi her like yorumunuz.
Aa bir dakika, onların blokları redstone'u ben göremiyorum şu an bloğu.
Hayır, onların mavi yün.
Hayır, onların kırmızı yün de kırmaya çalışsana, bir yarım saatte kırılıyor.
Ha, onlarınki de bu clay. Kill.
Aa aynen. Aa bak, yukarıdan ok sıkıyormuş çakal.
Öldün lan, ölmemişsin. Hani adam, biz nasıl üste çıkacağız?
Arkamızda yer var bak, arkada bir tane mekan var, oradan merdiven var, oradan merdivene tırmanıyorsun ve oradan yukarı çıkıyorsun, evet.
Vay be. Aa, ben vurdum ölmedi. Tek yemiyormuş.
Olur bazen öyle şey.
Tek yemiyormuş demek ki. Aha ben öldürdüm za.
Evet, 50'ye 22 yeniyoruz şu anda.
Abi bunlarda sadece bu adam oynuyor. O da yanlış değilsem Türk. Ozan aynen. Aha ben vurdum.
Aynen, sonuna da TR koymuş.
Yok ben vuramamışım.
Zaten skin'i bile TR'li yani, Türkiye.
He, sikine bak, bakmadım lan harbiden.
Bebek ağlama sesi gelebilir.
Aynen geliyor arkadan.
<laughs>
<laughs> Hop şöyle bir vuralım abi. Abi ben vurmuştum. Sen mi öldürdün? Yok.
Evet.
Ha ben vurdum ha. Hop öldün. Bu adam tek başına cebelleşiyor acaba.
Aynen. Büyük ihtimal çıktı takım arkadaşları korkudan.
Şimdi nereye kadar gidiyor bu?
Ya bitene kadar işte base'lerine kadar gidiyor. Ondan sonra da bitiyor zaten. Yani bu kadar yani.
Adam niye vuramıyor bize?
Bebek ağlama artık ya.
Şey, bu adam niye vuramıyor bize? Bilmiyor mu?
Aa bak yukarı kaçıyor şimdi.
Nasıl yukarı çıkalım? Aha burada yol var.
Hadi yukarıdan bir ok tutar mı tutar mı tutar mı? Aa gerizekalı aşağı atladı ve öldü.
Şöyle bir çıkalım. Bakın taktik taktik taktik. Kerem. <laughs> Adamların üstündeyim. Dur.
Yalnız şu an en çok kili ben aldım galiba.
Abi ya tag life oldu. <laughs> Vallahi bilmiyorum. Ben adam aynen öldürdü şimdi seni de.
Ben bir kere öldüm.
Adama oha. Çok iyi vurdu lan.
Aa tamam ölüyor ya. Yavaş yavaş nesli tükeniyor onun.
Aynen bak Kerem gel ne göstereceğim sana. Bak bak arkana bak. Şimdi açıldı lan. <laughs> Dur burada pusuya yatalım.
Aslında şöyle bir hareket yapılacak bak. Şöyle zıplayacaksın ve şöyle bir fırlatacaksın.
Öyle işte
Adam ağlıyor lan şu an base'inde korunuyor. Dikkatli bekliyor.
öyle yapmaya çalışıyordum. Hani diyordum ya epik hareket diye. Bu
Aynen zıplayıp vurmak eğlenceli. Ya bak bilerek base'inde bekliyor.
buradan Kerem gel gel burada vurabiliyorsun. Ha, vuramıyorsun.
Vurabiliyor mu?
Şöyle nasıl vuracağız la biz bunu? He dur dur bak epik hareket.
Aa geldi.
Abi olmadı be. Kerem ne haber? Abonenim ve hayranınım diyor.
Ne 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 ne.
Kerem izleyiciymiş lan.
İzleyici miymiş?
He? Sabahtır sana yazıyor da bir takaydı.
Selam, ne haber? Abonenim ve ben ve hayranınım.
Ben ve hayranınım nasıl bileceğim mi?
Abonenim ve ben hayranınım.
Oo adam pro ya. Sol
Adam Türkçe katili.
Hadi çık be hadi. Oğlum
E sen kaç adam öldürdün? Altta okların kadar yazıyor.
15.
Oha ben 12. Hadi hocam saklanma ya.
Oha. Adamlar yapmış be. Dur diğer taraftan gidip vuralım o zaman. Adamı resmen biçiyoruz ya. Oğlum.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Çık aga. Ah. Çok güzel bir vuruş. Süp mükemmel bir atlayış. Koş abi. Biraz hareket yapalım.
Yaşar hazırlanıyor.
Az...
Yaşar.
Mükemmel bir olmadı. Yukarı çıkacağım.
Yok abi burada da vuramıyorum. Bir dakika ben mikrofonu kapıyorum.
Adam çık artık be. Hadi be. Çık be adam. Adam beni öldürebilir. Oo, best. Çık adam. Ozan Kayra çık oradan. Çık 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 bebeğim. Dur Ozan. Çık be. Video. Ulan be. Az kala yiyorduk.
İşte bu.
Hadi be Ozan. Hadi be. Öl be Ozan. Of kim vurdu lan? Kerem Kerem çık içimden.
Aha bug'a girdim dur. Vallahi içlerine girdim galiba.
Ve kazandık.
Kazandık.
Evet Kerem gel bir selfie yapalım.
Hayır, o kazandı. Red won the game. Siz maviydiniz.
Bir dakika dur, sen niye müdahale ettin videoya?
<laughs> Bilmiyorum.
Bir dakika, Red One'da o niye kazanıyor ya?
Oğlum adam kazandı lan.
<laughs> Adam tek başına kazandı ya.
Vallahi yazıklar olsun. Kerem gel gel bir selfie çekelim, videoyu bitirelim ya.
Bak bu server'ın bu mini games'leri var. Build Battle, Turf Wars, Skywars, Micro Battles, Kit PvP.
Bakayım. Biz Build Battle'da koyabiliriz. Neyse gel gel bir bitirelim şu videoyu.
Tamam tamam hocam tamam.
Gel güzel bir manzara buldum gel.
Map'leri süper yalnız.
Harikaydınız. Harikaydınız. Gel şöyle bir de arkada nehre doğru. Yok ya da Cookie Build görünsün arkada. Heh. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu ben size like almayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bitti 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 bitti.
Oğlum Build Battle